Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Ee, bir videoyu, bu videoyu çekmek farz oldu. O kadar çok insan böyle e, Toyota Corolla hibrit o kadar yakar mı, otoyolda şöyle mi, siz böyle mi kullanıyorsunuz filan. Ee, ne diyeyim artık, e, yani ne kullanıyorsam, ne şey yapıyorsam onu gösteriyorum. İlla ki bu ortalaması budur, fabrika verisi budur filan demiyorum. Hani bunun bir ispatını daha yapayım. Yani ne yaktığıyla ilgili ve nasıl yaktığıyla ilgili ve biraz da işte daha önceki otoyolla ilgili çektiğim videodaki kriterleri değiştireyim. Şimdi bir kilometreyi sıfırlayayım. Ondan sonra şu şeyi de sıfırlayayım. Evet. Şimdi e, ortalama ortalamayı da şöyle yüze alayım. Burası Kuzey Marmara Otoyolu, üçüncü köprü yolu. İşte klima kapalı. Sadece havalandırma şeyi açık. Ondan sonra e, ve otomatik e, şerit takip veya işte e, cruise kontrol de kapalı. Tam arkadaşların istedikleri şekilde gidelim. E, Toyota Corolla'yı işte bu konforları yaşamayacaksak bu paraları niye verdik sorusuna bakalım dedikleri gibi cevap bulabilecek miyiz? Ben bazı kilometrelerde e, bu kurallara sadık kalaraktan çekim yapmaya devam edeceğim. Hepsini en son birleştirip sizinle paylaşmış olacağım. Ortalama yüz kilometre gibi bir hızla e, bu seyahati tamamlamayı planlıyorum. E, şu anda videoyu çekmeye başlayalı on iki nokta yedi kilometre olmuş. E, ortalama üç nokta dört. İşte doksan beş ile yüz beş arasında bir hız tutturmaya çalışıyorum. İşte tırlarla falan aynı hızda gidiyorum aşağı yukarı. E, otobüsler, minibüsler geçiyorlar beni. E, yine klima kapalı. Hatta şeyde radyoyu falan da kapattım. Yok, radyo açıktı, o yüzden az yaktı fazla yaktı denmesin. E, yoluma devam ediyorum. İşte rampa aşağı iniyor, rampa yukarı çıkıyor. Yani nasıl normalde bir trafikte, yani yola çıktığınızda ne yaşayacaksak öyle. Yani dümdüz bir yol veya dümdüz rampa aşağı inen bir yol veya sadece rampa yukarı çıkan bir yol değil. İnişli çıkışlı bir yol. Hatta şu anda işte üçüncü köprüye doğru yaklaştım. Ee, ilerliyorum. Bakalım ne gösterecek bize. Ee, bu yolculuğun şu anda yirmi iki nokta dördüncü kilometresindeyim. Ee, ortalama üç nokta sekiz litrelik bir tüketim var. yüz kilometre süratle gidiyorum.
Burada şunu söyleyeyim. E, bu hızda gitmek otoyolda e, işte kamyonlar tarafından ve otobüsler tarafından bayağı bir tacize uğramanıza neden oluyor. E, hani onlardan bir tık daha hızlı gidebiliyor olmak e, hani sizi biraz daha rahat e, kullanmanıza sebep oluyor. İşte e, ki kamyonların bu hızlara çıkmaması gerekiyor bence bu yolda da. Yani zaten kanunlar da e, o şekilde ama otobüsler de yüzle gidebiliyorlar mı bilmiyorum ama beni sıkıştırarak geçtiler. Ee, bakalım biraz daha gideceğiz. Yolumuz var. yirmi dördüncü kilometrede şu anda bir rampa aşağı inince ortalama üç buçuğa düşmüş oldu. Hadi bakalım. Şu anda seyahatin otuz bir nokta bir, otuz bir nokta ikinci kilometresindeyim. Ortalamamız üç nokta sekiz. Ee, işte dediğim gibi doksan beş ile yüz beş arasındaki hızlardan hiç, e, rahat, şey şaşmadım. İşte şu anda rampa aşağı iniyoruz. Elektrik aküden, e, destek alıyor. E, aşağı yukarı bir, bir, bir veya iki kilometre sonra seyahatim, otoyoldaki seyahatim, e, sona ermiş olacak. E, hız kontrolü, cruise kontrolü, e, kullanmadım hiç. E, onu kullandığında, e, kullandığımızda araç, e, hiç elektrik motoruna geçmiyor. Onu da sürekli, e, devirde tutuyor aracı. Böyle bir şey oluyor. E, özellik oluyor bunda. Şimdi çıkmak üzereyim. Hiç dur kalk yapmadım. Çevre yolundan yaklaşık otuz üç kilometre geldim. Ee, Kuzey Marmara'da üç nokta yedi ortalama. Evet, buradan şunu söyleyebilirim. Ee, bu araçla şehir içinde ve işte yüzü aşmayacağınız süratlerde üç nokta yedi ortalama tutturulabilir. Daha azını da tutturan olabilir. Yolun durumuna, hava şartına göre. Ee, daha çoğunu da tutturan olabilir. Ancak, e, otoyol için, e, keyifli bir hız değil bu. E, çünkü işte dediğim gibi tırlar değil ama kamyonlar bayağı böyle bir şey yapıyorlar. Sizi, e, zorluyorlar. Arkadan gelen arabalar hızla geliyor. Onlar önüne geçmek de olmuyor. Durum budur arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.